Merhaba. Zülfü Livaneli'nin Konstantiniyye Oteli'nin videolarının son bölümüne geldik. Son bölümde Ölüler Diyarı'ndan bir diyalog size aktarmak istiyorum. Galiba sonucu güzel bir şekilde bağladığımı düşünüyorum. Daha doğrusu sağ olsun Zülfü Livaneli bağlamış. Ben de noktayı bu paragrafla sonlandırayım dedim. Sayfamız 414. Ölüler Diyarı. Konuşma başlangıcını atlıyorum. Son bölüm bence yeterince vurucu. Bu tuhaf hikayeyi sonuna kadar dinleyen Zehra maymuna ne diyeceğini bilemediği için insan ölülerini dünyayı izleyip izlemediklerini sordu. Merak etmiyorlar mıydı? Yeni gelenleri sorguya çekmiyorlar mıydı? Bir ölü hayır çok sıkıcı dedi. Bir zamanlar Nekropolis'te böyle bir moda vardı. Her değişimi anlamak isterdik. Ama aradan birkaç yüzyıl geçince sıkıldık artık bu işten. Çünkü hep aynı olaylar dönüp duruyor. Sanki zaman hiç geçmiyor bu şehirde. Hep aynı hikayeler. İktidar kavgası, servet tutkusu, zulüm, isyan, şehvet. Bunları duyunca gülüyoruz. Çünkü her kuşak kendini ölümsüz sanıyor. Servet biriktiriyor. Başa geçmeye çalışıyor. Diyelim ki başardı, imparator oldu, zengin oldu. En fazla 5-10 yılcık. Sonra milyonlarca sene burada. Evet, çok severek okuduğum bu kitabı ve bu seriyi tamamlıyorum. Bu ülkenin acı çeken düşünürlerine selam olsun. Görüşmek üzere.